Efendim, ilk çağdaki ustalarımız kapkacak yapmış. Yani yemek pişirmek için güveçler, tencereler, böyle ufaklı büyüklü güveçler yapmışlar. Bunlar da yemek pişirmişler. Sonra da o yemeği yemek için böyle tabaklar yapmışlar.
Aa, birdenbire tabağa dönüşüverdi.
Evet. Sonra da böyle bu şekil çorba kaseleri yapmışlar. Çorba kaselerini çok kalın yapmışlar. Böyle şey değil. Çok aynen öyle efendim.
Çabuk soğumasın diye.
Çok çabuk soğumasın diye. Sonra işte İznik'e geldim. İznik'te dört devlet yaşamış. Bunlardan ilki Roma. Romalı ustalar kaselerini böyle bu şekilde yapmışlar. İçine tek başlı kartal ve geometrik şekiller koymuşlar Romalılar. Sonra Bizans'a geçiyor. Bizanslı ustalar da kaselerini böyle bu şekil yapıyorlar. İçine Bizans aptal kuş, ağlayan kuş onu koyuyorlar. Ayakları büyük, kendisi böyle şey kambur bir kuş. Sonra Selçuklulara geçiyor. Selçuklular böyle düz şekilde yapıyorlar. İçine çift başlı kartal koyuyorlar.
Romalılar tek, Selçuklar çift.
Evet. Selçuklar çift başlı. Zaten çift kartal gördüğünüzde bilin ki Selçuk'un simgesidir. Sonra işte Osmanlı'ya geçiyor. Osmanlılar da kaseyi böyle yapıyorlar. İçine lale ve karanfiller, değişik modeller, motifler işliyorlar bunlara.
Süslüyorlar.
Evet, bunlar sıraltı seramikleri, kazıma tekniği, sigrofito tekniği seramikler. Ayrıca Osmanlı'da silip tekniği ve bezeme teknikleri vardır ama onları daha çok yemek kültürlerinde kullanmışlar. Bizim höyüklerde çıkan böyle küplerimiz vardır. Bunlarda sır yoktur. Bunlar parlatma, perdahlama tekniğiyle yapılmıştır.
Neyle yapılıyor o perde?
Parlatma böyle kaşık arkasıyla ya da affedersiniz öküz boynuzuyla falan sürterek böyle parlıyorlar.
Ha, anladım. Bu karşıdaki fırınlar hangi döneme ait çini fırını?
Osmanlı'nın padişahlar o zaman savaştan dönerken Çin'den çini ustaları getiriyorlar.
Çin'den.
Çin'den zaten çini de o şekil başlıyor. Milattan önce 2500 yıl önce yapılan bir kupa. Çam biçiminde altı delik. Buradaki mesaj şu: azla yetinmeyen çoğu bulamaz. Bu felsefeyle yapmış bu kupayı. Bu kadar koyduğumuzda içiyoruz. Bunda bir şey yok. Ama fazla içeceğim dediğin anda onda da hepsi gidiyor.
Azla yetinmezsek ne oluyor?
Çoğu bulamıyoruz.
Çoğu da bulamıyoruz.
Hepsi gidiyor. <laughs> Evet.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim.